Stüdyoda konuk ettiğimiz gayrimenkul danışmanımız sektördeki önemli bilgiler ve ipuçlarını bizlerle paylaştı.
Bozan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhabalar. Öncelikle sizleri daha yakından tanıyalım.
yirmi yedi yaşındayım. Ee, iki bin on altı yılında İstanbul'a geldim. Ve e, e-ticaret işiyle uğraşıyorum ve aynı zamanda gayrimenkul danışmanıyım.
Aslında iki noktada da ayrı ayrı faaliyetleriniz var. Biz de bu faaliyetleri yine ayrı ayrı ele alalım istiyorum. E-ticaret noktasında faaliyetlerimiz neler? Neler yapıyoruz?
Efendim, e-ticaret noktasında e, ilk faaliyetim benim e, kadın elbise satışı oldu.
Hı hı.
E, çünkü e, en çok satış olan e, e-ticaret platformu. E, ben bunun üzerine reklamlar düzenliyorum.
Hı hı.
E, sosyal medya olsun ve e, başka platformlar olsun. E, satışlar şu anda iyi ama önemli olan e, bana göre bir şirketin e, cirosu. E, yani bazı şirketler var aylık cirosu bir milyon ama bazı şirketler var yüz bin lira ciro yapıyor.
Hı hı.
E, ona göre biz ilerleyeceğiz inşallah.
Hı hı. Bütün sektör aslında tekstilde biraz kadının üzerinden dönüyor gibi de diyebiliriz. Ama tabii burada tarzlar da ayrılıyor. Mesela bir hanımefendi sizin e, kullandığınız bütün o mecralara gelip baktığında hangi ürünleri görebiliyor? Daha çok tarzlar neler? Bunları da dinleyelim sizden.
Özellikle spor alanında çok satış yapılmaktadır.
Hı hı.
E, daha çok e, bu zamanda e, fitness ve benzeri şeyler ilerlediği için daha çok e, spor alanında satış yapmaktayız.
Evet. Gayrimenkul hizmetlerimizi de anlatabilir misiniz? Neler yapıyorsunuz ve hangi bölgelerde daha çok hizmet sunuyorsunuz? Bunları dinleyelim.
E, gayrimenkul danışmanı olmak istiyorum. Öyle aklımdan bir an geçti.
Hı hı.
Ben e-ticareti yapabiliyorsam e, hani bu sektörü de yapabiliyorum düşüncesi oluştu birden.
Hı hı.
Zaten hani e, sürekli kendimi geliştiren bir e, bireyim. Bir alanda durmuyorum. E, insan...
Onu anladık aslında. Daha yirmi yedi yaşında olmanıza rağmen birden fazla sektörde şu an zaten faaliyetleriniz var.
Evet. Efendim bizim e, bölgemiz Maltepe bölgesi.
Hı hı.
İstanbul Maltepe bölge, bölgesinde hizmet vermekteyiz. E, Maltepe bölgesi e, sürekli e, akışın olduğu, konutun satıldığı e, ve kiralanmaların olduğu bir bölge.
Evet.
E, Maltepe bölgesi nasıl diyeyim? Hani e, diğer bölgelere oranla e, orta düzeyde olan e, bir bölge. Hani e, insanlarımız şu şekilde değerlendiriyor. Orta düzey, en az düzey ve üst düzey. Biz Maltepe bölgesi orta düzeyde şu anda.
Ve yoğunluğun olduğu noktalardan biri.
Evet, kesinlikle e, yeni bir daire paylaşıldı mı, ilana çıkıldı mı o e, yeni daireye çok teklif geliyor.
Evet.
Hani çünkü e, Maltepe bölgesi e, yenileniyor, öyle diyelim.
İstanbul'a aslında çok yeni gelip İstanbul'u bu kadar hızlı çözmeniz de gerçekten takdire şayan. Çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Rica ederim efendim.
Eklemek istedikleriniz var mı? Veda etmeden önce neler söylemek istersiniz?
Efendim e, ben e, şöyle söyleyeyim, halkın diliyle konuşayım.
Hı hı.
Gençlerimize e, hitap edeyim. E, şimdi umudun yıkıldığı yerde asla umutlarını yitirmesinler. Sürekli kendilerini geliştirsinler. Geliştirmek demek sadece e, hani bir dil anlamına gelmesin. İngilizce olsun, işte Fransızca olsun, şu olsun, bu olsun.
Her şey.
Şu sadece o değil. E, ya da sadece dört beş üniversite okumakla olmuyor. E, sürekli araştırsınlar, geliştirsinler. O şekilde.
Hı hı. Sanırım biraz da hayatın içinde olmak gerekiyor. Bu konuda bence güzel de bir örnek oldunuz. Çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Rica ederim efendim.